Google'da gezerken şöyle bir oyuna denk geldim. Tactical Intervention yazdığımda bir anda karşıma Counter Strike serisinin son oyunu olarak bilinen Counter Strike Global Offensive'den sonra çıkmış bir oyun geldi. Hem de yapımcısı Minh Guzman Le. Biliyorsunuz kim olduğunu. Dust ikide A site arkasında sticker bulunan kişi. Aynı zamanda koca serinin yaratıcı ikilisinden birisi. İşte hikaye tam da burada ilginçleşmeye başlıyor. Minh Le'nin iki binli senelerde kendi yarattığı Counter Strike serisine rakip olarak çıkartmak zorunda kaldığı mükemmel bir oyunun hikayesi. Durun bir dakika. Lee neden Counter Strike'a rakip bir oyun çıkarttı? Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. CharmQuell. Valve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Half-Life oyununu piyasaya sundu. O dönemde oyuncuların oyundan daha fazla keyif alabilmesi ve oyunun modlanabilmesi için admin paneli açıldı. Bu sırada Simon Fraser Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünde okuyan Minh Le isimli öğrenci yakın arkadaşıyla birlikte Quake oyun motorunun yazılım kitini aldı ve uzun uğraşlar sonucunda Half-Life için Counter Strike modunu hazırladı. dokuz Kasım iki bin tarihinde çıkış yapan Counter Strike modu o kadar beğenilmişti ki Half-Life'ı bile isim olarak geride bırakmayı başarmıştı o dönemde. Bu durumu fark eden Gaben hemen Counter Strike'ın haklarını satın aldı ve işte bu iki dostumuzu şirketine dahil etti. Hikayeyi buraya kadar hepimiz biliyoruz ama işler bundan sonra değişmeye başlıyor. Bu sürede ikilimiz iki bin bir ve iki bin yedi yılları arasında Counter Strike serisinin üstüne gidip bir nokta beş, bir nokta altı gibi sürümleri geliştirmeye devam ettiler. Ancak bunun dışında Lee o dönemde yaptığı bir röportajda tamamen farklı bir Counter Strike oyunu yapmak istediklerini ve bunun aim odaklı değil de operasyon odaklı olacağını söylemişti. Sonrasında ise Valve'ın şu anda böyle bir şeye onay vermediğini, sadece bir plandan ibaret olduğunu ekledi. Evet, gerçekten Minh Le ve Jess Cliffe çok farklı mekaniklere sahip, aynı SWAT timleri gibi operasyon düzenlediğimiz yeni bir Counter Strike oyunu üzerinde çalışıyordu. Valve'ın o dönemde reddettiği bu fikir karşımıza ileride Rainbow Six olarak gelecek. Birazdan geliyorum. Lee her ay Valve'a yeniden C S iki teklifini götürüyordu ancak her seferinde şiddetle red cevabı alıyordu. Böylece Lee için ayrılık çanları çalmaya başlamıştı Valve'dan. Bir yıl sonra Lee kendi projemi gerçekleştirmek istiyorum diyerek iki bin yedi senesinde Valve ile yollarını ayırdı. Aynı sene kendi Counter Strike'ıma rakip bir oyun yapacağım demesiyle birlikte Source oyun motorunu kullanarak yeni bir oyunun yapımına başladılar. Minh Le'nin topladığı ekip altı kişilik ufak bir ekipti ve maddi destekleri çok azdı. Bu yüzden bir yatırımcı bulmak istiyorlardı. Bu süreçte Lee mailleştiği Fix Korea adlı şirketle anlaştı ve operasyonun tamamını Güney Kore'ye taşıdı. Bu olaydan sonra işleri hızlandıran Lee yirmi sekiz Mayıs iki bin on tarihinde Tactical Intervention ismini verdiği oyunun deneme sürümünü oynanabilir hale getirdi. Tactical Intervention içerisinde C S serisini sollayacak derecede güzel mekanikler barındırıyordu. İçerisinde polisken iplere asılıp binaya dalabiliyorduk. Terörist oynarken rehineyi arkasından sarıyorduk ve arabamızı atlayıp G T A soygunlarındaki gibi kaçabiliyorduk. Hatta şu an günümüzde birçok popüler oyunda kullanılmaya başlanan soft duvarları bomba veya silah dipçiyle kırma mekaniği bu oyuna işte bu dönemlerde eklenmişti. Sonrasında bize yardım edecek köpekleri yanımızda getirip teröristlere saldırtabiliyorduk.
Bu saydıklarıma benzer birçok taktiksel mekanikle doluydu oyun. İşte bu mekanikleri gören oyuncular da oyunu ilgi odağı etmişti. Henüz oyunun betası böyleyken tam sürümünde sahip olacağı özellikler için oyuncular inanılmaz şeylerin geleceğini söylemeye başlamıştı. Forumlar C S serisini sollar muhabbetleriyle doldu, oyunun puanlamaları zirveyi gördü. Tactical Intervention henüz çıkmadan piyasayı kasıp kavuracak gibi görünüyordu. Pekala, şimdi Tactical Intervention'ı bir kenara bırakalım ve aynı tarihte Counter Strike tarafında ne oluyor size onu anlatayım. Valve o dönemlerde rezil olmuş Source oyununu PlayStation'a adapte etmek için şirketlerle anlaşmaya çalışıyordu. Belki PlayStation'da tutar bu rezil oyun da hani bir şekilde paçayı kurtarırız diye düşünüyorlardı. O dönemlerde hiç beğenilmeyen bu Source oyununu PlayStation'a uyarlaması için Hidden Path Entertainment ile anlaştı. Hidden Path ise PlayStation uyarlamasını yaparken yeni grafik iyileştirmeleri ve yeni bir oynanış getirince ortaya mevcut Source oyunundan çok daha iyi görünen bir oyun çıktı. Valve'ın tuttuğu bu yeni şirket yanlışlıkla bugün hepinizin bildiği Counter Strike Global Offensive'i yaratmıştı. Ve Valve son çare işte bu yeni yapılan oyunu P C'ye çıkartalım da belki oynanır demişti ve iki bin on iki senesinde piyasaya C S G O ismiyle sürüldü. İşin kötü tarafı C S G O'ya da nefret kustu insanlar. Oyunun puanları yerin dibini görmüştü ilk dönemlerde. Silah sesleri rezaletti, haritalar bug'larla doluydu, görüntü iğrençti, Counter Strike bir nokta altının verdiği zevki bile vermiyordu insanlara. Ve Valve'ın işleri zora girmeye başlamıştı. Valve tarafında işler rezalet giderken Minh Le de kendi oyununun beta aşamasını hızlandırdı ve Counter Strike Global Offensive'den altı ay sonra yirmi sekiz Mart iki bin on üç tarihinde Tactical Intervention'ın tam halini piyasaya sürdü. C S G O az önce anlattığım gibi ilk senesinde bir faciaydı. Bunun yanında Tactical Intervention'da o kadar beğenildi ki oyunun tanıtım alanında on binlerce kişi denemek için sıraya girmişti. Herkes Counter Strike'ın yaratıcısının yaptığı bu yeni oyunu denemek için gerçekten heyecanla bekliyordu o dönemde. İşte tam bu noktada iki oyun kafa kafaya giderken işler değişmeye başladı. C S G O yalnızca bir yıl içerisinde tüm açıklarını kapattı, rezalet olan oynanış ve grafiklerinin tamamını güncelledi. Ekstra olarak skinler ve topluluk pazarı sisteminin oyuna eklenmesiyle birlikte oyuncular C S G O'ya akın etmeye başladılar. Ayrıca N I P, Fnatic, Astralis gibi birçok devin C S bir altıdan C S G O e-sport tarafına taşınmasıyla birlikte C S G O bir anda ilgi odağı olmuştu. Tactical Intervention'ın arkasında çalışan ekip Valve kadar güçlü değildi. Minh Le ve arkasındaki minik ekip birlikte ufak bug'ları zar zor kapatmış, C S G O'nun yükselmeye başladığı dönemde hiçbir grafik yaması getirmemişlerdi. Tactical Intervention işte bu dönemden sonra C S G O'nun gerisinde kaldı ve eriyip dibi boyladı. Nasıl oldu da Counter Strike'ı bitirecek denen oyun böyle bir anda dibi gördü diyorsanız, bana göre Valve'ın üstün çabaları sonucunda oldu bunların hepsi. Biraz da şans faktörü etkiliydi. Düşünün, şu şekilde çıkan oyun yalnızca bir yılda bu hale aldı. İnsanlar akın akın C S G O'ya geçmeye başladığında Lee'nin yavaş yavaş oyunda olan şevki kırılmıştı. Hiçbir şekilde istediği başarıyı yakalayamadı ve Counter Strike'ı yeni bir Counter Strike oyunuyla bitirme planı suya düştü. Sonrasında Fix Korea şirketinden ayrıldı ve oyunun tüm haklarını bıraktığı şirkete devretti. Sonrasında Minh Le'nin ne yaptığını araştırdığım sırada şu sekmeye denk geldim. Tesadüf ki iki iki bin on dört iki bin on beş yıllarında Rainbow Six Siege'in modelleme ve programlama ekibinde rol almıştı. Ayrıca iki oyunun da ilk tanıtım fragmanlarına baktığımızda ne kadar benzediği çok rahat anlaşılıyor. Kısaca Minh Le'nin arkasında büyük bir stüdyo desteği olmadan ortaya çıkardığı oyunu günümüzün devlerinden birinin ilham kaynağı olmuştu. Minh Le C S'yi yaptıktan sonra gerçek hayali Rainbow Six gibi bir operasyon oyunu yapmaktı. Birçok değişik mekanik barındıran ve Valve tarafından hayata geçirilse belki bugün devamlı oynadığımız mükemmel bir oyun olacaktı. Ancak reddedildikten yıllar sonra farklı bir şirkete yaptığı danışmanlık sonucu Rainbow Six Siege olarak hayata geçirildi. Böylece yıllardır hayalini kurduğu oyun başka bir oyun stüdyosu tarafından piyasaya sürüldü ve gerçekten inanılmaz rakamlara ulaştı.